Evet arkadaşlar, bugün 3. günümüz BİLSEF'te. Son komite çalışmaları bugün gerçekleşecek ve yarın genel kurul oturumları olacak. Bu oturumlarda bizim 3 gün boyunca yaptığımız çalışmalar değerlendirilecek, taslaklar geçecek. Bugün de taslakların son haline getiriyoruz komiteler olarak. Bugün yaptığımız röportajları sizlerle buluşuyoruz. Çok uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Yanımda şu an Tarih ve Dış İlişkilerin Komite Başkanı Mert Kürüklü var. Şu an neyi araştırıyorsunuz, neyi amaçlıyorsunuz?
Avrupa Birliği'ne girmeyi amaç edindik. Fakat giremezsek bile Avrupa Birliği'ni bir araç olarak kullanıp hedeflerimize ulaşmak doğrultusunda emin adımlar atmak ve ülkemizin refah seviyesini arttırmak. Her sorun için öncelikle sorunlar bulduk. Sorunlar için çözüm önerilerini postitlere yazarak içlerinden aldık. İyi olanları seçtik, derleyip taslağa geçirmeye başladık. Konferansta eğer ki geçerse diye umuyoruz ki geçeceğine de inanıyoruz. Geçerse bunun ilgili bakanlığa gidip düzeltilmesi için gereken adımların atılmasını temenni ediyoruz.
Peki bu temenninin haricinde 4 gün boyunca umut ettiğin nedir?
İyi arkadaşlıklar kurup kendime yeni bir şeyler katmak, çevremdeki en umudum herkesle tanışıp daha çok eğlenmek, daha çok öğrenmek istiyorum.
Şu ana kadarki komiteden görüşünü de alalım, bitirelim.
İlk başlarda çok meraklıydım. Acaba komitemdeki insanlar araştırıp mı gelmiş, araştırmayıp mı gelmiş, yoksa bu konu hakkında bir fikri var mı, yoksa sadece kulaktan dolma bilgiler mi? Ve geldiğimde endişelerimin çok gereksiz olduğunu fark ettim. Harika bir işleyişle komitem devam etmiyor.
Çok teşekkür ederim. Şu an yanımda Kemal Kaan Özkan var, BİLSEF'in gazetecilerinden. Gazeteciler ne iş yapıyor BİLSEF'te?
Fotoğraf falan çekiyoruz. Fotoğraf çekmediğimiz zamanlarda orgalara yardım ediyoruz. İşte bir şeyler taşınıyor, depoya bilgisayar götürülmesi tarzında şeylerde yardım ediyoruz.
Herkese soruyorum. BİLSEF'te gazeteci vasfını aldın. Nasıl aldın bu vasfı? Yani mesela neden komite başkanı olmadın?
Ya komite başkanı olmak benim için biraz daha sıkıcı bir şey yani, anladın mı? Böyle birini yönetmek, daha sert gözükmek benim için iyi bir şeydi yani. Daha rahat olabileceğim ve daha rahat kendimi ifade edebileceğim için gazeteci olmayı seçtim.
Peki şu ana kadar çektiklerinden en komiği neydi?
En komiği Ferhat'ın makyajı. <laughs> Anıl'ın makyajı.
Bunu da yayınlayacağız şöyle şurada bir yerde köşede.
Anıl'ın makyajı olabilir.
Bu makyajı neden yaptığımızı da açıklıyoruz hemen. Neden makyaj yapıyoruz erkeklere?
Geç kaldık.
Geç kaldık.
Biz de kaldık.
Komite geç kaldığı zaman biz de şu an geç kaldık. <laughs> Peki son olarak herkese sorduğum gibi yarın son günümüz ne umut ediyorsun?
Yarın gerici bir gün olacak, stresli olacak ama inşallah umuyorum ki geçeriz. <laughs> Genel kuruldan çıkarız.
Umarım. <laughs> Teşekkür ederim, çok sağ ol. Şu an yanımda Sanat Komite Başkanı Devrim Ceren Akbulut var.
Akbulut.
Direkt şununla başlıyorum. Neden sanat?
İlgimi çeken bir şey olmasını istedim. O yüzden sanata geçtim. Ya sonu da güzeldi. O şekilde seçtim yani sanatı.
Şu an nasıl ilerliyor?
İyi ki seçmişim. <laughs> Sorunlarımızı, çözümlerimizi işledik. Hani taslağa döküyoruz şu an.
Gayet iyi gidiyor her şey. Delegelerle gerçekten çok mükemmel bir uyum yakaladık. Herkes de böyle arkadaşız. Hani komite başkanlığından çok tam o ciddiyet var. Herkes sizi dinliyor ama gerçekten yanında da çok iyi bir şekilde bir arkadaşlık var.
Çok özür dilerim.
Tamam, sıkıntı değil.
Yarın son günümüz. Ne umut ediyorsun?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Gerçekten bundan çıkınca çok iyi arkadaşlıklar edindiğim için onların devam etmesini diliyorum. Yani ufak bir etkin şey olarak da tabii ki her komite başkanının dileğinden dolayı taslaktan geçmeyi diliyorum. Taslağımızla birlikte genel kurulda geçer oy almayı diliyorum.
Eğitim komitesindeyim ama şu an umarım geçersin diyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şu an yanımda Övgü Kefeli var. Nasılsın Övgü?
İyiyim, sen?
İyiyim, teşekkür ederim. Eğitim komitesindesin. Neden eğitim komitesi?
Evet. Çünkü öğrenci olarak birebir içindeyiz bu olayın. O yüzden üstüne tartışmak da zevkli gelebilirdi. O yüzden öyle seçtim.
Hiç kimseye sormadım sanırım bunu. Gelirken nasıl hazırlandın?
Gönderdikleri makaleleri okudum. İşte ne diyebileceğimi düşündüm biraz. Ondan sonra zaten doğaçlama gelişti.
Ne umut ediyorsun son güne kadar? Son gün.
Son gün taslağımızın geçmesini tabii ki her komiteninki gibi.
Aynen.
Her komitenin umut edeceği gibi. Öyle ve eğlenmeyi.
Peki bugüne kadar çok fazla eğlendik.
Evet.
En çok eğlendiğin şuydu. Neydi?
O makyaj yaptığımız andan kesinlikle.
Peki şu an geç kalıyoruz. Sence sana ne yapılacak? <laughs>
İnşallah makyaj yapmazlar. <laughs>
Çok teşekkür ederim benimle röportaj yaptın.
Rica ederim her zaman.
Yanımda bilim komitesinden Kenan Fevzi Çakmak var. Neden bilim?
Çünkü ülkemizde bilimsel sorunların önceliğe alınması gerektiğini düşünüyorum ve bunlar çözüldüğü zaman çoğu konunun, ekonominin, eğitim hakkındaki çoğu sorunun çözülebileceğini düşünüyorum.
Çalışarak mı geldim, burada mı bir şeyler doğaçlama gerçekleşti?
Tabii ki küçük bir hazırlık yaptım kendimce.
Nasıl bir hazırlık yaptın?
Bize zaten başkanlarımız bir belge atmıştı. Onda 10-15 tane makale vardı. Onlardan bazılarını okudum. Evde resmen kendi kendime konuşarak düşündüm. Böyle küçük hazırlıklar yaptım.
Peki bu hazırlıklarının, çalışmanın karşılığını alabiliyor musun komite içerisinde?
Tabii ki gerektiği zaman bir cümle, bir kelime dahi bulup o anahtarı oraya yerleştiriyorum ve çok da işe yaradığını düşünüyorum bu çalışmalarımın.
Peki umut ettiğin nedir en son gün?
Umut ettiğim bu genç beyinlerin beraber tartışarak, konuşarak, düşünerek yaptığı şeylerin sadece kağıtlar üzerinde kalmaması, gerekli yerlere ulaşabilmesi ve işe yarayabilmesinin umudum budur.
Çok teşekkür ederim benimle röportaj yaptığın için.
Ben teşekkür ederim.
Şu an yanımda Ebrar Erkuş var, okulumuzun öğrencilerinden. Aynı komitedeyiz.
Çalışmalarımız devam ediyor. Çok fazla sorunumuz var biliyorsun.
Maalesef. <laughs>
18 tanesinden işte azaltmaya çalışıyoruz.
Hemen bir not geçiyorum. Benimle aynı komitede olmak nasıl bir duygu?
Mükemmel bir duygu. En sevdiğim insanlardan <laughs> birisin biliyorsun.
<laughs> Yalan falan. <laughs>
Kesinlikle yalan. Aa, yok gerçekten ben zaten bir arkadaşımla aynı komitede olmayı istiyordum. Çok da iyi oldu aynı komitede olduğumuz.
Bugün üçüncü günümüz. Neler hissettin bugüne kadar?
İlk gün açıkçası heyecanlıydım. Ben biraz beklentiyi yüksek tutmuştum. Baktım aslında öyle heyecanlanacak pek bir şey yokmuş. Hani ben böyle çok daha büyük bir organizasyon bekliyordum ama kötü değil. Hani komitelere girince başta çok sıkıldık. Ama sonrasında hani konuşmaya başladıkça, insanlarla kaynaştıkça çok daha güzel olduğunu fark ettim zaten. Hani komitemizdeki insanlar da çok iyi, bilinçli öğrenciler olduklarını düşünüyorum. Hani bilinçli olmasalar zaten eğitim komitesine katılmazlardı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şu an yanımda Zeynep Yön var. Tarih ve Dış İlişkiler Komitesi'nden. <laughs> Peki çalışıp mı geldin, çalışmadan mı? Burada mı doğaçlama mı gerçekleşti?
Tamamen doğaçlama.
Doğaçlamada zor olmadı mı? Zorluk yaşamadın mı?
Yani genel olarak bildiğim konulardı. Çok bilgiliyim. <laughs> Ay bunu koymayın, çok egolu sanacaklar.
O zaman ilgin vardı, o yüzden diyelim. Nasıl ilerliyor şu an senin için ortam?
Bence çok eğlenceli. Tartışma ortamları, özellikle de şu kameraman arkadaşlar.
Berkay. <laughs>
Berkay.
Umut ettiğin nedir? Son gün umut ettiğin.
Partinin güzel geçmesi.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Yanımda Ayberk Yonca var. Hangi komiteydi?
Tarih Komitesi.
Tarih komitesinde. Komite nasıl gidiyor şu an?
Komite muhteşem derecede iyi gidiyor. Çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Özellikle Zeynep adında bir arkadaş var, cidden çok iyi konuşuyor. Komitemizde ben çok iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. Özellikle Zeynep. Yani bu etkinliğin bizim geleceğimiz açısından çok iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Bizim arkadaş edinmemiz açısından çok iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Özellikle Zeynep.
<laughs> Ama <laughs> komiteler içerisinde eğleniyoruz. Cezalarımız var falan filan. Cezaya hiç aldın mı ceza?
Ceza aldım. Hatta o konuda en üst seviye olduğum söylenebilir.
Nasıl oldu anlat.
Ben bir sürü ceza aldım ama en aklımda kalan en yenisi olduğu için sanırım. Bir farklı bir karışım içtim. Çok da hoşuma gitti. Sirke, şalgam, süt, kola.
Aa,
Tadı cidden güzeldi ama herkese tavsiye ederim.
kesinlikle tavsiye ediyor. Teşekkür ederim. Merhaba, bugün BİLSEF'te son günümüz, dördüncü günümüz. Bugün genel kurul toplantımız var. Genel kurulda şunları tartışıyoruz. Her komite buraya çıkıp, kürsüye çıkıp taslaklarını okuyor. 3 gün boyunca ne konuştuklarını, sorunlarını ve çözümlerini aktarıyor. Ve biz de komiteler olarak bunları değerlendiriyoruz. Atak yapma şansımız var. Atak nedir hemen kısaca açıklayayım. Atak, komitenin hazırladığı taslakta eksik gördüğümüz, yanlış bulduğumuz yerleri uzun cümleler halinde burada yine kürsüde açıklıyoruz. Ardından atak konuşmamızın ardından taslağı hazırlayan komite atağa cevap veriyor. Bu cevap yine uzun olmak zorunda. Onun haricinde soru cevaplarımız var. Bunlar kişisel olarak yapılıyor. Düzen pankartımız var. Düzen pankartında işte ceket giymemiş olan delegeler ya da karışıklık olduğu esnada kaldırılıyor komiteler tarafından, düzen isteniyor. Bunun haricinde bugünün işleyişine gelirsek eğer saat 5.30'a kadar genel kurul toplantısı devam ediyor 3 oturum halinde. 3 oturumun sonunda kuruldan geçen komite taslakları değerlendiriliyor ve bildiğim kadarıyla bu taslaklar yetkili yerlere iletiliyor, geçen taslaklar. 5.30'dan sonra da Gazi Sosyal Tesislerinde kapanış yemeği, sertifika töreni ve parti gerçekleşecek. Hepsinden kısa kısa videolarımız olacak. İyi seyirler.
Şu an yanımda Pınar Sürmeli var Eğitim Komitesi'nden. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün 4. günümüz.
Evet.
Bugüne kadar ne umut ettin, umut ettiklerini yaşadın mı?
Bugüne kadar aslında beklentim gayet normaldi ama beklentimin fazlasını aldım. Her şey gayet güzel ilerliyor. Bu şekilde.
Bugün kurul toplantımız var. Kurul toplantısının ardından ne olmasını istersin?
Parti. <laughs> Yani her şey herkesin gönlünce olsun. Bu şekilde.
Neler hissettin 4 gün boyunca?
4 gün boyunca çok güzel arkadaşlıklar kurdum.
Biri ben.
Evet. <laughs> Her şey çok güzeldi. Bu şekilde. <laughs>
Peki son olarak ne sorayım, ne sorayım? Gitti. Soru gitti. Soru söyleyin hemen. Soru. Söyledim. Söyledim. Heh, tamam. Kayıttasın değil mi hala? Bu BİLSEF bir dahaki yıllarda da devam ederse katılmayı düşünür müsün?
Evet, düşünürüm. Kesinlikle düşünürüm. Hatta arkadaşlarıma da öneririm.
Teşekkür ederim benimle röportaj yaptığın için.
Rica ederim.
Şu an yanımda Bilim Komitesi'nden Arda Taşer var. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Çayını da iç.
Teşekkürler.
Nasıl geçiyor burada günlerin?
Burada sandığımdan daha çok eğlenceli geçiyor. Hiç böyle olacağını düşünmüyordum. Ondan biz bir saniye arkadaşlar.
Besliyorlar çocuğu ya.
Yani eğlenceli geçiyor, güzel. Yeni arkadaşlar edindim. Bundan mutluyum.
Bugün son günümüz, ne umut ediyorsun?
Bugün üzüldüm açıkçası son gün olmasına. Hiç bitmesini istemezdim ama gönül istiyor ki bitmesin yani.
Peki BİLSEF'e katılacak, yani yıllar sonra, pardon yanlış oldu. Bir sonraki yıllarda devam ederse katılacak öğrencilere ne önerirsin? Yani ne yapsınlar burada eğlenmek için?
Burada ne yapsınlar? Burada eğlenceli bilgi edinmeye çalış, yani eğlenerek bilgi edinmeye çalışsınlar. Çünkü zaten gayet eğlendik. Gayet yeni bilgiler de öğrendik. Yani yararlı olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gelecek insanları denetleyen kurumlar ve kişiler seçecekler, kendileri açacaklar ve bize tam olarak 1920'li yıllarda savaştan çıkmış bir toplumun kadınlara hak vermesi zaten ne kadar üstün bir lidere sahip olduğunu ve ne kadar üstün bir toplum olduğunu en büyük göstergesi.
Maddelerinde yer Okullarda yeteri kadar cinsel eğitim hakkında bilgi verilmediği, okullarda kadın erkek eşitliği üzerinde bilinçli ama yanlış yöntemler kullanan eğitim görevlilerinin olmasının bilincinde oluşumudur. Neye bağlıyorsunuz ve ediyoruz? Çok beğendik eğitim komitesi olarak. Ders çeşitliliğini azaltmayı hedeflediğimiz 2023 eğitim vizyonumuz var. Bu vizyonu göz önünde bulundurarak sanat tarihi dersini zorunlu yapmanın öğrencilere fazla yük vermek olarak değerlendirilebileceğini düşünüyoruz. İlgisi başka Ömer öğrencileri sorumluluk altında bırakmamalı eğitim
İnsanlardan oluşan bir kurul oluşturacağız ve bu kurulda bilim alanında izlenecek politikalar, alınacak kararlar ve yürürlüğe girecek yasalar bu kurulun onayından geçecek ve bu kurulda devletin sahip olduğu bilimsel kuruluşları denetleyecek.
Sanattan çıkmış bir toplumda sanattan çıkmış bu kadar iyi şey varken ben şunu da görmek isterdim.
Teşekkür ederim.
Savaştan çıkmış Türkiye'de bile 1920'li yıllarda sanattan bir şeyler almak için ve sanatı geliştirmek için Mustafa Kemal Atatürk yurt dışına bazı sanatçılar yollamıştır. Bunlar Taş Bebek Operası'yla hatırlayabileceğimiz Ahmet Adnan Saygun, Cemal Reşit Rey gibi insanlardır. Savaştan çıkılmış bir dönemde bile sanat düşünülüyorsa şu an biz neden yurt dışına sanatçı göndermeyi düşünmüyoruz? Bu da ikinci sorun.
Aslında genel kurulda beğendiğim ve yeterli buldum. Fakat çok kullanımın fazlaca eğitime kaydığını ve üstü kapalı anlatıldığını düşünüyoruz.
Şu an yanımda okulumuz öğrencilerinden Emre Ekşi var. <laughs> Ekonomi Komitesi'nden. Nasılsın?
Pek iyi sayılmamalı.
Neden?
Çünkü adil bir oylama sistemi olduğunu düşünmüyorum ve yolsuzluk yolsuzluğu getirir. Ki yolsuzluk yolsuzluğu getirdi de zaten. Ve şu aşamadan sonra kendi komitemizin bu olayla alakalı bir çabası kaldığını düşünmüyorum. Çünkü herkes tamamen kopmuş durumda.
Peki bunu bilmeyenler için adil olmadı dedin. Neden adil olmadığını düşünüyorsun?
Çünkü bir komitenin, hatta iki komitenin tamamının size ret oyu vermesi mantıklı bir şey değildir. Çünkü tamam istisnalar olabilir ama bu çok büyük bir tesadüf ve büyük bir istisna. Ve hani olası bir şey olduğunu düşünmüyoruz ki bizden sonra bu da konferans başkanının dikkatini çekmiş olacak ki bu konuya farklı bir bakış açısı getirdi. Ama bu bakış açısından biz etkilenemedik. Bizi bu duruma saymadılar hani. Ve bizim vermiş olduğumuz fikirler kabul edilmedi. Bu konuda başarısız olduğunu düşünüyorum sistemin.
O kadar yerdin ki soracak bir soru bırakmadın bana.
Aslında bence asıl hata direkt sistemde, sistematik bir hata var. Biz hani sonuç olarak bu rakiplik muhabbetiyle ilerleyen bir şeyken birbirimizi oylamamamız mantıklı değil.
Ciddi bir şey diyeceğim. Çok, çok doğru.
Burada bir jüri grubu olması lazım ve bunun bizi oylaması lazım. Bu kesinlikle mantık çerçevesi içerisinde bir şey değil. Sonradan getirilen bir karara bizim uygun görülmememiz çok saçma ve kabul edilebilir değil.
Ben gerçekten Emre'ye katılıyorum. Kusura bakmayın araya girdim. Özür diliyorum ikinizden de ama biz de eğlendik ve biz de büyük bir red sayısıyla eğlendik. Şöyle bir şey oluyor. İlk başta elenen komiteler ve kendi taslakları insanlara, yani insanlara dediğim bu mevkideki çalışanlara sunulmayacağı için tamamen red oyu kullanmaya yönelik düşünüyorlar. Psikolojik olarak herkes böyle düşünüyor. Bu bir suç değil.
Kazanma içgüdüsüyle.
Evet ve bizim akranlarımız tarafından oylanmamız yanlış. Bu yaşta yanlış. Ben 35 yaşında milletvekili olurum. 34 yaşındaki adam benim geleceğim için oy verebilir. Ama ben 16-17 yaşındayken böyle bir etkinlikte benim akranlarım benim için oy vermesi çok yanlış. Burada öğretmenlerden veya daha önceden BİLSEM'den mezun olmuş insanlardan bir komite kurularak, en kötü orgalardan bir komite kurularak onların oylaması bence daha doğru olurdu. Emre'ye kesinlikle katılıyorum.
İkinize de teşekkür ederim.
Kendinizi de çok üzmeyin diyorum. Adil olmayabilir ama adil olarak oy verdiklerini düşünüyorlar. O yüzden kendinizi çok... Aynen öyle. Yanımda şu an BİLSEF'in gazetecilerinden Elif Akgül var. Nasıl?
Son derece enerjiyiz.
<laughs> Bunu çok iyi anlıyoruz zaten.
Gazeteci insanların her türlü, her anını fotoğraflamaya çalışır. Onların eğlendiği videoları çeker ki onlara anı olarak kalsın. Bugünleri mutlu olarak hatırlasınlar.
Peki BİLSEF gazetecilerinin gün içerisinde çektikleri fotoğraflar, videolar nerelerde yayınlanacak?
Bunlar BİLSEF'in sitesinde yayınlanacak. Bir de insanlara bir linke yükleyeceğiz, Google Drive linkine. Oraya koyacağız ve insanlara linkini vereceğiz. Oradan açıp bakabilecekler. İsteyen herkesi çekiyoruz. O bir. Ayrıyeten insanlar bakmadığı zamanlarda da çekmeye çalışıyoruz ki eğlenceli fotoğraflar çıksın. Böyle baktığımızda açıp gülelim falan diye.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Yanımda BİLSEF'in başka bir gazetecisi Aysima Yılmaz var. Bugün dördüncü günümüz.
Katıldığım için çok mutlu olduğum bir organizasyon. Katılımcılarımız da bizi çok mutlu etti. İyi ki katılmışım. Hayatımda yaşamadığım anlar yaşadım. Çok eğlendim. Ekip arkadaşlarım da çok iyi. Gerçekten çok mutlu etti beni.
Benimle röportaj yaptığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yanımda başka bir gazetecimiz Zehra Nur Yaman var. Bugün son günümüz. Bunun sonucunda işte kurul sonucunda ne olmasını istersin?
Herkesin kendine bir şeyler katıp, çünkü o kadar emek verdik. Herkesin kendine bir şeyler katıp buradan çıkmasını isterim.
Bu da gazeteniz.
Evet.
Gün gün yayınlanıyor değil mi?
Evet, bu ikinci gün.
Bu ikinci gün şöyle gösterelim. Çok teşekkür ederim benimle röportaj yaptığın için.
Ben de teşekkür ederim.
Bizden öğrencimiz Hamza'ya özellikle teşekkür etmemi istediler. Hamza neredesin? Hamza. Aferin. Gel.